Rölanti T V'nin yepyeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün yanımızda iki bin on üç model bir dört T S I bir Passat'la beraberiz.
yüz altmış beygir olmakla beraber çok hızlı bir araç. Araba tam bir canavar. Ben bunu bu kadar hızlı bilmiyordum. T S I zaten benzin. Dizel arabaya fazla yanaşmıyoruz arkadaşlar. Elektrik de olmaz. Sadece benzin.
Tüplü ve öfkeli.
Kolay kolay arıza vermeyen bir şanzıman. Bu aracı alıyorsanız gri renk alın böyle, ama aldıktan sonra da tabii ki bakımlarını, temizliğini ihmal etmeyin. Bu çok önemli. Videomuzun zaten her zaman temizlik yapan adam benim arkadaşlar. Bu arabayı da sildim tabii ki videodan önce. Sahibini çağıralım aracın ama zaten sahibi belli arkadaşlar. Enes.
Sahibi ben buradayım diyor zaten arkadaşlar.
Aynen öyle.
Enes Sarıcı. Lütfen Enes Bey siz de buraya gelirseniz.
Videomuzun sonu.
Rölanti T V ile nasıl tanıştınız?
Rölanti T V ile e, arkadaşlarım Arda ve Mustafa sağ olsunlar, güzel bir içerik sundular bize. Bizler de açtık ve izledik. Ve daha yardımcı olmaya, daha çok elimizden gelen katkıyı vermeye çalıştık.
Yani
Passat deyince akla gelen ilk şey konfor. Bunu da düşünmüşler.
amortisör şart arkadaşlar. Bak grubu inceliyoruz sonuçta.
Aynen.
Araç değil.
Motor zaten klasik. V A G grubu motoru. Siz Skoda Superb'den de bunu gördünüz. Ondan tek farkı yüz altmış beygir olması. Motorumuz bakımlı. Buradan belli oluyor baktığımızda. Araç yanılmıyorsam yüz yirmi beş bindeymiş arkadaşlar.
yüz yirmi beş bindi.
Yanılmıyormuşum. Motorda açıkçası anlatacak pek bir şey yok zaten. Her şey bu canavarın altında gizli.
Asıl canavar tabii ki de her zaman gönüllerin efendisi.
Araba zaten yandan kendini gayet iyi bir şekilde belli ediyor. Jantlar stok on yedi inç.
on altı inç bir kere arkadaşlar.
Nasıl?
Kendisi jant okumayı bilmiyor.
on yedi inç.
Getirir misin kamerayı?
on beş. Evet.
Gel güzel kardeşim. Bakın burada R on altı yazıyor ya.
Arkadaşlar
Bu R on altı on altı inç olduğu anlamına gelmekte. Yani Arda daha lastik okumayı bilmiyor.
dersimizi çalışmadık arkadaşlar.
Gelmiş burada arabacıyım diye.
on altı inç arabamız Comfort Line arkadaşlar. Orta paket diye geçiyor. Camlarımız filmli her zamanki gibi. Burada bir tane lambamız var. Aga bir çık ya.
Ama abi bu temizlik imandan gelir ya.
Şuradaki çizgiyi görmek mümkün. Buradan arkaya doğru gidiyor arkadaşlar. Ben buradan baktığımda arkaya kadar görebiliyorum.
Kordonu takip et, noterde buluşalım diyorum. O kadar arkadaşlar.
Aynen öyle. Dilerseniz arka kısma geçelim. Orijinal bir farları var. Cidden çok başarılı. Bunların Highline'ında L E D farlar var. Ama ben bunları da seviyorum. Şurada bir tane krom çıtamız var. Çok hoş.
Plaka zaten önde de bahsetmiştik. Enes Sarici özel plaka. Onu da Instagram'dan aşağı koyacağız arkadaşlar. Takip edebilirsiniz. Burada arabamız T S I olduğu için çift çıkış var. Güzel. Arka park sensörümüz var. Bunda önde de vardı. Ona değinmeyi unuttum ben. Ya fark ediyorum. Önde de var, bir değinmiş gibi yapalım. Arabanın arkasında bahsedecek pek de bir şey kalmadı.
Hocam çok önemli bir detay unuttunuz. Şuradaki üç kırmızıyı size göstermek istiyorum ben.
Detayı yakala. Arkadaşlar bu arabamız bahsettiğimiz gibi yüz altmış beygir. Arkadaşlar normal T S I'lerin sadece şu I kısmı kırmızı olurken bunda üç kısım da kırmızı. Bu arabanın yüz altmışlık olduğunu gösteriyor. Ekstra performans. Evet arkadaşlar, dilerseniz bagaj kısmına geçelim mi? Bence geçmeyelim arkadaşlar.
Bagaj müsait aslında.
Bagaj kısmını en son kontrol edelim dilerseniz. Arabanın bir sürüşüne geçelim ilk önce. <laughs>
Birisi tıklatıyor.
Arkadaşlar.
İçinde bir şey var arkadaşlar. Size özel bir sürprizim var.
İçinde bir şey var. Size özel arkadaşlar çekilişle Mustafa Yanbay. <laughs> Mustafa Yanbay veriyoruz arkadaşlar. Bu videonun çekilişi de.
Arkadaşlar bagajımız oldukça geniş bir bagaj. Yani içine rahatlıkla üç tane adamı sığdırabilirsiniz. Ben gayet rahat içeride oturuyorum. Hatta piknik eş, ekipmanlarım da yanımda. Çok rahat sığıyorsunuz içeri arkadaşlar.
Yap.
Arkadaşlar bir Passat'ın doğumuna <laughs> şahit oluyoruz şu an. <laughs> Al bismillah, al bismillah. Bagajımızı da boşalttığımıza göre bagajı inceleyebiliriz rahat rahat. Burada Enes arkadaşımız güzel bir havuz almış buraya. Passat logolu. İlk yardım çantamız var. Yangın tüpümüz var. Bu sandalye.
Onlar piknik sandalyeleri.
Piknik sandalyesi arkadaşlar. Arabanın bagajı gayet geniş olduğu için her an bir yerde tatil olur ya da güzel bir deniz kenarı görmüşsünüzdür. Çekiyorsunuz arkadaşlar, açıyorsunuz, peynir, ekmek, kamp sandalyesi tertemiz. Burada bir tane reflektörümüz var. Bu çok önemli bir detay. Bunu da yakın alalım. Vakum yok arkadaşlar. <laughs> Onu test etmiş olduk.
Aracın arkası tabii ki bagaj kadar konforlu değil ama diz mesafesi falan güzel. Ya tabii ki Superb ile karşılaştırmıyorum. O bir efsane. Kolçağı indirdikten sonra bakıyoruz. Burası böyle açılabiliyor. Güzel gözler var burada kendisinde. Bakın şöyle bir bardaklık. Nasıl açıldı?
Arkadaşlar süper bir övüyor övüyor. <laughs> Köyden yarın gelmiş Mustafa.
Burada böyle bir bardaklık var da böyle açılıyor. Bunu dilerseniz kapatalım arkadaşlar. Bu çok durdu. Hissiyatı güzel bu arkaların. Lambalar var. Bunlar benim i yirmide yok. Çok üzüyor beni. Ar- Uno'da var tabii ki.
Bunu da var arkadaşlar.
Yani şu arabayla Uno kapışsa çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Böyle bir aynen kapışmak iki araba arasında olur.
Kapışmak iki araba arasında olur yani. Onu söyleyeyim.
Yani bu Yaklaşamaz bile ya. Geçiyoruz arkadaşlar ön kısmı.
Arkadaşlar şimdi arabanın iç incelemesine geçiyoruz. İçini incelemeden önce bir kamu, küçük bir kamu spotumuz olacak. Lütfen maskelerimizi takıp sosyal mesafeye uyalım arkadaşlar. Hadi arkadaşlar hepimiz maskemizi takalım.
Arkadaşlar buradan Sayın Sağlık Bakanımızı biliyoruz. Bu videoyu izliyor. Kanala abone olup videoyu da beğenirseniz Sayın Sağlık Bakanım çok hoş olur. Bakın biz burada bin kişiye örnek oluyoruz.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu videoda ürün yerleştirme bulunmaktadır. Sarıcıoğlu Petrol bu videonun sponsoru arkadaşlar. Benzinleriniz, benzin alışverişinizi Sarıcıoğlu Petrol'le yapın.
Sarıcıoğlu Petrol gururla sunar.
Evet arkadaşlar, dilerseniz biraz da kokpitten bahsedelim. Arabada start stop var ama start stop düğmesi yok arkadaşlar. Bunun böyle bir çalıştırma yöntemi var. Bir kere takıyorsunuz arkadaşlar. İttirdiğinizde kadran selamlamamız bizi selamladı. Arabamız ibresi iki yüz altmış gösteriyor arkadaşlar. Araba full depo. Tebrik ederiz. Benzini full. Sayılır arkadaşlar. Mustafa'nın arabasına bindikten sonra bunu görmek bizi biraz mutlu etti.
Sayılır diyelim.
Direksiyonu klasik. Şöyle Volkswagen direksiyonu arkadaşlar. Üstünde tabi bu araba Comfortline olduğu için buradan ses kapama ve buradan da yanılmıyorsam yol bilgisayarını kontrol edebiliyoruz arkadaşlar.
Ara menü.
Yan tarafına geçtiğimizde burada bizi otomatik far karşılıyor. Tabi bu, bunlar da bakalım. Auto'da sis farını açamıyoruz arkadaşlar. Far yüksekliğini ayarlayabildiğimiz ve iç ışık aydınlatmasının derecesini ayarlayabildiğimiz bir tuş var. Evet arkadaşlar, dilerseniz arabanın orta kısmından bahsetmeye başlayalım. Burada bizi bir tane Rolex saatimiz karşılıyor arkadaşlar. Passat'ların olmazsa olmazı. Orijinal bir teybimiz var arkadaşlar. Araç sahibimiz dokunmamış. Orijinal seven bir arkadaşımız. Şöyle telif yememek için kısa bir ses sistemi testi yaptık. Yanılmıyorsam A U X girişi var radyoda ama Bluetooth desteklemiyor.
A U X girişi burada, Bluetooth desteklemiyor.
Bluetooth desteklemiyor. iki bin on üç bir araba olduğu için pek şaşırtıcı değil arkadaşlar. Arabamızda çift yönlü klima var arkadaşlar. Otomatik dijital klima. Koltuk ısıtmamız yok. Zaten koltuklarımız kumaş arkadaşlar. Deri değil. D S G bir şanzımanımız var. Zaten D S G'yi hepiniz biliyorsunuzdur. Burayı yakın alabilirsen kameraman arkadaşım. Burada çok büyük bir gözümüz var. Kolçak müsait mi?
Müsait.
Burada burası deri arkadaşlar. Deri bir tane kolçağımız var. Arkadaşlar görüyorsunuz zaten ağzına kadar dolu kolçak. Ne kadar büyük olduğunu buradan kestirebiliriz. Arkadaşlar şuna bakın.
Arkadaşlar kesinlikle kullanılmam.
Bu nedir arkadaşlar? Bu nedir?
Bu arabada bunu kesinlikle kullanmam.
Bu nedir arkadaşlar?
Fakat bir arkadaşıma lazım olur.
Abo arkadaşlar,
Hediye ya da Arda kardeşim der ki ben Unom'un Kemerini takmıyorum. Zaten güvenilir bir araba. Zaten sağlamlık.
Arkadaşlar buna da güvenlik desteği yok. Airbag bile yok.
Arkadaşlar bu ürünü benim kuzenim gereksiz zamanında almış. Bilmiyorduk tabi, arabada kaldı. Şimdi Arda kardeşim burayı açınca gördüm. Yani kesinlikle kullanılmaz bu arabada. Biz her zaman emniyetimize düşkün insanlarız. Her zaman önlemimizi en iyi şekilde alırız arkadaşlar. Kesinlikle bunu kullanmayız. Videodan sonra hemen bunu çöpe atacağıma emin olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Enes'in yalanlarını dinledikten sonra dilerseniz buranın plastik kalitesine geçebiliriz arkadaşlar.
Kesinlikle yalan değil arkadaşlar. Emniyet her şeydir.
Adeta plastik değil, sanki deriye dokunuyorum. O derece kaliteli bir plastik kullanmışlar. Burada zaten bu alaşımları görebiliyoruz, gri alaşımları. Aynı çizgi burada da devam etmiş. Bunları opsiyonel olarak mount falan da alıyorlar ama onlar biraz kro duruyor açıkçası bana göre.
Highline pakette ceviz, ceviz kaplama ve deri döşeme geliyor.
Evet. Ve arka stoplar L E D oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar şu Rolex'e bir yakın çekim alıyorum ben. Gördüğünüz bir milyon dolar özelliğinde bir
Arkadaşlar. Aynen. iki bin yirmi Passat'larda yok arkadaşlar bu.
orada Passat yazıyor arkadaşlar.
Aynen. O da çok kötü bir görüntü.
Yani mide bulandırıyor arkadaşlar.
Aynen öyle.
Ben arkadaşım Passat'a bindim.
Arkadaşlar bu saatin kronik sorunları içine su alabiliyor. Ona dikkat edin. Arkadaşımız gayet temiz kullandığı için saati hala ilk günkü gibi korumayı başarmış.
Yani fonksiyonel olarak da çok sağlam.
Passat araba ya.
Değil mi?
Passat araba ya.
Skoda bok değil yani.
Aynen. Evet arkadaşlar, dilerseniz
Ne diyor lan?
Arkadaşlar şu kamerayı hemen bana çevir.
Gerçi
Buradan Enes Sarıcı'ya meydan okuyorum. Gelsin, yüreği yiyorsa benim Süpermen'le kapışsın arkadaşlar. Yalnız yani bu bir meydan okuma değil tabii ki arkadaşlar. Yani meydan okumada bir karşı taraf olması lazım da. Kendisi gelebilir mi bilmiyorum artık.
arkadaşlar arkadaşlar Mustafa kardeşimizin meydan okumasını kabul ediyorum. Fakat ona bir önerim olacak. Bu meydan okumayı trafiğe kapalı ve güvenli bir alanda mutlaka yapacağımıza emin olun. Videosu yakın zamanda kanalda.
arkadaşlar ben söze değil icraate bakarım. Şu şuradaki aslan parçasını bir zoomlayabilir miyiz? Bu arkadaşlar konuşsun dursun. Uno da gelsin burada kayış gibi dursun arkadaşlar. Bütün endamıyla duruyor arkadaşlar. Bu arada çektiğimiz mekan da çok özel bir mekan arkadaşlar. Burayı sizin için tuttuk.
Neşe Erberk İlkokul ve Ortaokulları. Sarıcıoğlu Petrol bin dokuz yüz yetmişten beri.
Sarıcıoğlu Petrol'den benzin aldım. Yani benim i yirmi biliyorsunuz, hantal i yirmi hiç gitmiyordu arkadaşlar.
Ben çeken şey buğulandı.
Adeta arabaya iki yüz beygir eklendi ya. Böyle bir şey olamaz.
Uno'yu geçtiğini söylüyorlar o petrolden aldığı benzini.
Yok, o, ka- o kadar değil.
Kadar da değil.
Onu da oradan alıyor çünkü arkadaşlar.
Ha.
Arkadaşlar o arabaya değil Aytemiz'in, Sarıcıoğlu'nun yakıtını roket yakıtı koysak bile gitmez arkadaşlar. Bu arkadaş gelmiş burada hala ağlıyor.
Arda kardeşim, roket yakıtı diyorsun da biz zaten istasyonumuzda roket yakıtı satıyoruz.
Benim telefonu al.
Bu arada arkadaşlar Aytemiz istasyonları da motorcu dostu.
Bunu da belirtelim motorcu arkadaşlarım. Motor başlatma şeklini göstermek istiyorum arkadaşlar. Anahtar gibi duruyor ama buraya bastığımızda start stop düğmesi gibi çalıştırıyor arkadaşlar. Burada ufak bir el frenimiz var. Otomatik. Şu an çekili değil anladığım kadarıyla. Auto hold'umuz var. Auto hold şu an kapalı. Enes kardeşimiz kapatmış. E S P off. Park sensörü değil.
Start stop off.
Start stop'u açıp kapatıyor. Bu da park sensörünü kapatıyor. Arkadaşlar kemerlerimizi takıyoruz ve hızlıca sürüşe geçiyoruz. Ön cam rezistansımızı açtık. Camımız biraz buğulandı. Arkadaşlar D S G şanzımanı bilmeyen yoktur. R, N, D, S'si de var. Tabii ki S'yi biz kullanmayacağız burada. Araba emanet. Dilerseniz şurada biraz gazlayalım. Otomatik arabayı ben hiçbir zaman beğenmiyorum. Bunu her seferinde de söylüyorum. Kendine güvenen manuele gelsin diyebilirim. Arabamız gayet ciğerli arkadaşlar. Cidden şu an durduramıyoruz. Biraz gazlayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar tabii ki de bu videoyu trafiğe kapalı alanda çekiyoruz.
<laughs> Evet arkadaşlar. Karşıdan gelenler simülasyon.
Onlar montaj hilesi arkadaşlar, olur.
Arabamız yedi ileri. D S G şanzımana sahip. Gayet seri atıyor arkadaşlar. beşe, beşe altmış bile. Benim haberim yok. O derece sarsıntısız. Hissiyatı da çok iyi. Alırsanız Passat olursunuz. Vasat diye bir şey demeyeceğim tabii ki. Ben ilk defa Passat kullanıyorum arkadaşlar. Daha önce Enes kardeşimin arabasına binmiştim ama cidden sürücü koltuğunda her şeyi daha rahat anlayabiliyorsunuz. Böyle bir performans, böyle bir süspansiyon hiçbir arabada bulamazsınız arkadaşlar. Tabii ki hiçbir araba dediğim Mercedes falan onlara ayrı tutuyorum. Cidden iki bin on üç model bir araba olmasına rağmen çok sağlam bir konforu var. Cidden arkadaşlar Volkswagen mühendisleri her şeyi düşünmüş. Bu arabada ne yapabiliriz diye düşünmüşler. Her şeyi koymuşlar arkadaşlar. Şu saatle sizi gayet konforlu hissettiriyor. Zaten arabada Comfort Line. Bunu da vurgulayalım.
Dolaştı. Buradan da Furkan Güneş'e selamlar. Mihrimah Yapı'da güzel bir inşaat yapıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu video biraz fazla reklamlı oldu. Kusura bakmayın. Kesinlikle buradan hiçbir gelirimiz yok bu arada arkadaşlar. Onu da belirteyim. Tamamen hatır gönül.
Geceye bir yıldız niteliğinde bir Passat'tı.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu videoda da sizle bomba bir çekilişle beraberiz. Bu videoyu beğenip kanala abone olup aşağı katılıyorum yazarsanız ve Instagram adresinizde yazarsanız size kadayıf ısmarlıyoruz arkadaşlar ve bir sonraki videoda bizle beraber oynama şansı yakalıyorsunuz. Instagram'dan post atacağız. Oraya da katılıyorum yazıp zaten Instagram'ınız orada çıkacaktır. Enes'e hem arabasını getirdiği için hem bize bu videoda eşlik ettiği için çok teşekkür ediyoruz. Senin eklemek istediğin bir şey var mı abi?
Arkadaşlar bugün Rölanti T V'nin konuğu bendim. Çok keyifli ve çok kaliteli bir video çıktı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Görüyorsunuz yani sizin için bu kadar emek veriyoruz. Böyle ciğerli canavar arabalar getirtiyoruz.
Bunlar hepsi nerede?
Böyle hypercar'lar arkadaşlar Amerika'da falan yok.
Şimdi değil ya şimdi. Yapar. Tamam. Sizin evin orada sürelim.
Ya bu bizim kanala özgü bir içerik arkadaşlar.
Tamam. Paşa nerede peki? Gideceğim mi peki?
Olabiliyor böyle şeyler.
Sağ.
Passat mesela. Ya Passat'ı Türkiye'de bulmanız zor. Yani çoğu kişi de evet.
Bu temizlikte bulmanız zor arkadaşlar. Yoksa her yer Passat olmuş ama bu cidden çok temiz ve ciğerli bir araba. Daha yüz yirmi beş binde, sahibi de sağ olsun gayet temiz kullanmış.
Her Passat Passat değildir arkadaşlar. Söylediğim gibi şu arabaya bakar mısınız ya? Ben tekrardan söyleyeyim, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız bu tarz videoları beğenip yorum yapmanız yeterli olacak arkadaşlar.